Elbette ki olmaz. Onun için mübarek Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden de anladığımıza göre bilhassa Recep ayı içerisinde bol bol İhlas-ı Şerife'yi okumamız icap ediyor. Ve yine Ala bin Muhammed Sekafi Hazretleri bakın <clears throat> ne buyuruyor? Biz Resulullah'la beraber diyor Tebuk Savaşı'ndaydık. Artık Tebuk'ta bulunuyor. Savaş belki ya başladı ya başlamadı. Orada bulunurken diyor bir gün sabahleyin güneş öyle bir doğdu, güneş öyle bir doğdu ki buyuruyor. O güneşin o şekilde doğuşunu hiç kimse şahitlik etmemişti. Ve o güneşle beraber Cibril, Cebrail aleyhisselam indi Resulullah Efendimizin sağ tarafına. Resulullah Efendimiz bir taraftan güneşe bakıyor, bir taraftan Cebrail aleyhisselama bakıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve Resulullah Efendimiz Cebrail aleyhisselama dedi ki ya kardeşim Cibril, bu güneşin ziyası nedir? Bu güneşin bu ferahlığı nedir? Diye sordu, sual etti. Ve Cebrail aleyhisselam da dedi ki bugün efendim Eshab-ı kiramdan Muaviye bin Elleysi radıyallahu anh vefat etti. Bak Peygamberimiz bilmiyormuş onun vefat ettiğini. Vefat etti. <clears throat> Bu Elleysi'nin vefat ettiğini <clears throat> Cenab-ı Hak onun cenazesinde, onun namazında bulunması için, cenaze namazında bulunması için seksen bin melek görevlendirdi. Allah Allah. seksen bin meleğin ruhaniyetinin ışığı o ışık. Güneşin ışığı değil diyor Resulullah Efendimiz'e. Ve Peygamber Efendimiz dayanamıyor. Eshab-ı Kiram da hayretler içerisinde. Peki bu kardeşimizin ne ameli var ki seksen bin melek cenaze namazını kılmak için bu dünya alemine Cenab-ı Hak tarafından gönderildi. Ve işte o zaman buyuruyor ki işte bu efendim kardeşiniz İhlas-ı Şerife'yi okumadan yatmazdı. Hele bilhassa Recep ayı girdiğinde günlük artık kaç tane okuyorsa, adetini yazmıyor kitaplarda. O mübarek kaç tane okuyordu bilmiyorum. O Kur'an-ı Kerim'in üçte birine tekabül eden o Sure-i Celile'yi bilhassa Allah'ın ayı olan Recep içerisinde çok çok yad ettiği için Cenab-ı Hak onun ölümünde, onun vefatında seksen bin ne gönderdi? Melek gönderdi ve onlarla beraber biz ne yapacağız buyuruyor? O mübareğin cenaze namazını kılacağız buyuruyor değerli kardeşlerim. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki Ben buyuruyor, Miraç hadisesinden bahsediyor. Miraca çıktığımda öyle bir yere vardım ki, öyle bir yerden geçtim ki arş-ı alayı üç yüz altmış bin parçaya bölünmüş halde gördüm. Allah Allah, biz bir tanesini keşfedemiyoruz bugün. Ve bu üç yüz altmış bin halde gördüğümle bitmedi. Her tarafında üç yüz senelik bir yol vardı. O kadar mesafe. Ve her parçasında da bin tane sahra düşünün. Ucu bucağı görünmeyen. Ve bu sahralarda da seksen bin melek gördüm. Ve bu melekler İhlas-ı Şerif okuyorlardı. Ve İhlas-ı Şerifleri okudular, okudular. Ben de bekledim, dinledim. Ve sonunda bittikten sonra velem yeküllehu küfüven ahad dedikten sonra Ya Rab, ey bizim sahibimiz, ey bizim Halık'ımız, bizim yaratanımız, biz bu okumuş olduğumuz senin birliğine, dirliğine işaret eden bu surenin sevabını şu Recep ayı içerisinde seni hatırlayan, senin vahitliğini böyle şahitlik ederek bu sureyi okuyan mümin ve müminelerin ruhlarına hediye ettik diye dua ettiklerini gördüm buyuruyor Peygamber Efendimiz. Melekler kime dua etmiş? Bak kendileri için değil. Biz hiçbir şeyden ruhumuz yok. Bizim için bak yıllar önce kimler dua etmiş. Ve Peygamber Efendimiz Eshab-ı Kiram böyle yapınca tabi dört göz açılınca çok taaccüp ettiniz değil mi demiş Eshab-ı Kiram'a. Evet çok taaccüp ettik ya Resulallah. Acaba bize de bundan bir nasip var mı ki dediklerinde evet demiş. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki Kul huvallahu ahad Cebrail aleyhisselamın, Allahu samed İsrafil aleyhisselamın, lem yelid ve lem yuled efendim Mikail aleyhisselamın ve lem yekun lehu küfüven ehad Ezrail aleyhisselamın, yani dört tane büyük melekten bahsediyor. Bu dört büyük meleğin kanatlarında yazılı olduğunu gördüm. Allah'a yemin ederek, Allah'a kasem ederek bu ayetlerin birer birer her bir meleğin kanatları üzerinde yazılı olduğunu gördüm. Bu ta kıyamete kadar da böyle devam edecektir ve o meleklerin okumuş olduğu duaların neticesini de elbette ki sizler de alacaksınız buyurdu değerli kardeşlerim. Onun için bu ayda bilhassa Cenab-ı Hakk'ın bu kısacık da olsa öz olan ayeti kerimesini, İhlas-ı Şerifesini bol bol okumaya çalışalım değerli kardeşlerim. Aslında, aslında daha söyleyecek çok şeyimiz var. Hava soğuk, biraz yağmurlu. Ezan-ı Muhammedi vakti geliyor. Geçen hafta demiştim, gene Unutacağız şimdi. Recep ayının biriyle onu arasında kılınacak namaz. Kılmayan kardeşlerimiz varsa kılabilir. Ayın onuna kadar, yani Recep'in onuna kadar. on biri ile yirmisi arasında kılınacak namaz. yirmi biri ile otuzu arasında kılınmak üzere üç tane onar onar bu ay çıkıncaya kadar. Ne zaman müsait olursan. Teheccüd vaktinde kılmak daha sevap. Pazartesi ve cuma akşamları kılmak daha sevap. Ama vaktin hangi vaktinde, hangi tatiline denk geliyorsa istediğin vakitte kılabilirsin. Ama akşamdan sonra, yatsıdan sonra kılacaksın. Bir Fatiha okuyacağız. Efendim, Fatiha'dan sonra Kul ya eyyühel kafirun suresini okuyacağız. Ondan sonra ne okuyacağız? Üç tane de İhlas-ı Şerif. Bakın bütün nafile namazlarda bile Cenab-ı Hak ne yapıyor? İhlas-ı Şerif okutturuyor değerli kardeşlerim. Üç tane de İhlas-ı Şerif okuyup her iki rekatta bir selam vererek on rekat namazı kılarsak Cenab-ı Hakk'ın Resulü bütün kalplerin öldüğü gün o Müslümanın, o müminin, o namazı kılanın kalbi ölmez buyuruyor. Hidayete erer buyuruyor. Yani bütün İhlas-ı Şerifeleri okuyanların mükafatını Peygamber Efendimizin hadisleriyle söylemeye çalıştık. İnşallah bu otuz rekat namazı da bu Recep ayı çıkıncaya kadar belirli vakitlerde bu onar onar kılabilirsek inşallah birbirimiz için, hepimiz birbirimiz için dua edelim. Nasıl melekler Müslümanlar için dua ediyorsa bizler de ümmeti Muhammed için dua edelim değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah cümlenizden razı ve memnun olsun. Rıza lillahi Teala. Fatiha.